İsveç denince sizin aklınıza ne geliyor? Böyle yüksek eğitim, düşük eşitsizlik, refah devleti, belki şık mobilyalar. Yani bu imaj bir zamanlar büyük ölçüde doğruydu aslında. İsveç hani dünyanın en eşitlikçi toplumlarından biri olarak biliniyordu. Ama bugün elimizdeki kaynak bu tablonun nasıl değiştiğini epey çarpıcı bir şekilde anlatıyor.
Evet, bugün İsveç'teki o artan eşitsizliğe ve aslında bu durumun tam merkezindeki bir dinamiğe odaklanacağız. Yani Sosyal Demokrat Parti ile onun geleneksel tabanı olan işçi sınıfı arasındaki kopuş. Elimizdeki kaynak bu değişimin kökenlerine ve tabii sonuçlarına odaklanan bir analiz sunuyor bize.
O zaman amacımız şu, bu kaynağın ışığında bir zamanların o eşitlik kalesi İsveç nasıl bu noktaya geldi? Özellikle işçi sınıfının koşulları nasıl kötüleşti? Ve hani siyasi tercihlerin bu süreçteki rolü neydi? Bunu anlamaya çalışacağız. Pekala, bu konuyu biraz açalım o zaman. Şu meşhur İsveç rüyası, hani yüksek refah, sosyal adalet filan. Ama kaynak bambaşka bir resim çiziyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani algıyla gerçeklik arasında ciddi bir fark var gibi görünüyor. Kaynağa göre İsveç şu anda finansal ve reel varlık sahipliği açısından dünyanın en eşitsiz 6. ülkesi. Hatta ABD'den bile daha yukarıda. Bu inanılmaz bir veri aslında.
Altıncı mı? ABD'den bile daha eşitsiz.
Evet. Kişi başına düşen dolar milyarderi sayısı ABD'den fazla ve bu servet gayri safi yurt içi hasılanın diğer büyük ekonomilere kıyasla daha büyük bir kısmını oluşturuyor.
Peki bu kadar eşitsizliğe rağmen sosyal yapı nasıl bir araya duruyordu o zaman? Hani bir şeyler yine de işliyor olmalıydı.
Şöyle deniyor kaynakta, gelir eşitsizliği en azından yakın zamana kadar ücretli çalışanlar arasında nispeten sabit kalmış. Bu durum sosyal dokuyu bir ölçüde bir arada tutuyordu. Ama işte şimdi bu durumun değiştiğine dair ciddi işaretler var. Yani ücretli çalışanlar arasında da makas açılıyor.
Genelde eşitsizlik denince akla hep o zengin %1'lik kesim ve geri kalan %99 gelir ya. Ama bu analiz diyor ki bu anlatı resmin tamamını görmemizi engelliyor. Neden?
Evet, çünkü bu %1'e karşı %99 anlatısı o geri kalan %99'un, yani nüfusun büyük çoğunluğunun kendi içindeki eşitsizlikleri gizleyebiliyor. Şöyle düşünelim, kapitalist devletlerde nüfusun büyük çoğunluğu çalışmak zorunda. Yani ücretli emekçiler. Teorik olarak bu büyük grubun işverenlere karşı ortak çıkarları var, değil mi? Ama grup içindeki artan eşitsizlikler bu birlikteliği zayıflatıyor işte.
Peki bu %99 içindeki temel ayrım ne? Kaynak nasıl bir sınıflandırma yapıyor?
Kaynak, ücretli çalışanları genellikle iki ana gruba ayırıyor. Orta sınıf ve işçi sınıfı. Tabii bu ayrımlar her zaman çok keskin olmayabilir ama temel fark emeğin göreceli değeri ve pazarlık gücü.
İşçi sınıfı genellikle daha düşük vasıf gerektiren sektörlerde yoğunlaşıyor. Bu yüzden pazarlık güçlerini korumak için düzenlemelere, sendikalara ve siyasi güce daha bağımlılar.
Orta sınıf ise hani yüksek eğitim seviyesi sayesinde daha kapalı bir iş gücü piyasasında rekabeti azaltarak daha güçlü bir pazarlık konumuna sahip olabiliyor doğal olarak.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Kaynak özellikle son yıllarda işçi sınıfının durumunun nasıl kötüleştiğine dair somut veriler sunuyor sanırım. Ücretler mesela. Ne olmuş ücretlere?
Evet, veriler oldukça çarpıcı. 2000'lerin başında İsveç'te reel ücretler yıllık ortalama %2,1 artmış. Bu uluslararası standartlara göre gayet iyi bir oran. Ancak 2017'den sonra reel ücret artışı belirgin şekilde yavaşlamış, yıllık %0,8'e düşmüş. Sonra 2020-2023'te o yüksek enflasyon geldiğinde ise reel ücretler sırasıyla %5,8 ve %4,8 düşmüş. Çok ciddi düşüşler bunlar.
Vay canına. %5-6'lık reel ücret düşüşü. Peki bu düşüş herkesi aynı mı etkiledi yoksa burada da bir ayrışma var mı?
İşte kilit nokta bu. Hayır, herkesi aynı etkilemedi. Kaynağa göre bu düşüş sınıflar arasında eşit dağılmadı. İşçi sınıfı için reel ücret artışı zaten 2017'de fiilen durmuştu. 2022 enflasyonu vurduğunda İsveç işçi sınıfı neredeyse 7 ila 9 yıllık ücret artışını kaybetti, düşünebiliyor musunuz? Orta sınıf ise sadece 2-3 yıllık bir kayıp yaşadı. Bu zaten var olan ücret farkını daha da açtı tabii.
7-9 yıllık kazanımın bir anda gitmesi demek bu korkunç bir durum. Bir de şu iş güvencesizliği meselesi var. Geçici işler artıyor deniyor hep. İsveç'te de durum mu?
Evet, maalesef İsveç'te bu trendten muaf değil. Geçici istihdam oranı 1990'larda %10 civarındayken 2020'lerde %15'e yükselmiş. Ama burada da yine sınıfsal bir ayrım var, hem de çok net. 2000'lerin başından bu yana orta sınıfta geçici istihdam oranı azalırken işçi sınıfında artmış. Bugün vasıfsız işçi sınıfının neredeyse üçte biri geçici işlerde çalışıyor. Orta sınıfta bu oran sadece %10 civarında.
Anlıyorum. Yani mesele sadece en tepedeki %1'in bakiderlik edenki uzaklaşması değil. Aynı zamanda o %99'un içinde de işçi sınıfı ciddi şekilde geride kalıyor. Hatta güvencesizleşiyor.
Aynen öyle. Kaynak tam olarak bunu vurguluyor. Yani artan eşitsizliği anlamak için sadece milyarderlere değil, işçi sınıfının neden ve nasıl geride kaldığına bakmamız lazım.
Ve bunun temelinde yatan nedenler olarak da İsveç toplumunda eşitsizliği arttıran ve işçilerin pazarlık gücünü azaltan yapısal değişimlere işaret ediyor.
Kaynak bu durumu açıklamak için İsveçli sosyolog Walter Korpi'nin güç kaynakları teorisine atıfta bulunuyormuş galiba. Nedir bu teori? Ne anlatıyor bize?
Evet, Korpi'nin teorisi kaynakta aktarıldığına göre temel olarak şunu açıklıyor. Sermaye ve emek arasındaki güç dengesi refah devletini nasıl şekillendirir ve tersinden refah devleti de emeğin gücünü nasıl arttırabilir? İsveç modelinin başarısı, yani eşitsizliği azaltıp emeği güçlendirmesi, büyük ölçüde işçilerin pazarlık pozisyonlarını, Korpi buna yapısal güç kaynakları diyor, güçlendirmesine dayanıyordu. Ama kritik nokta şu, bu yapısal güçler de kendi kendine oluşmuyor. Onlar da sendikalar, kitle partileri gibi kolektif güç kaynaklarının ürünüydü.
Peki bu güç kaynaklarına ne oldu? Neden zayıfladılar? Neoliberalizmle bir bağlantısı var mı?
Tam olarak öyle. Kaynağa göre 1990'lardan itibaren İsveç ve onun Sosyal Demokrat Partisi de pek çok Batı ülkesi gibi neoliberal bir dönüşüme girdi. Yani piyasalaşma, deregülasyon, özelleştirme, kemer sıkma politikaları. Ve bu dönüşüm İsveç işçi sınıfını piyasanın o sert etkilerinden koruyan temel güç kaynaklarını bir bir zayıflatmaya başladı.
Ne gibi somut değişiklikler oldu peki bu süreçte? Kaynak örnek veriyor mu?
Evet, birkaç önemli noktaya değiniyor. Birincisi tam istihdam hedefinden vazgeçilmesi. Öncelik enflasyonu düşürmeye verildi. 1950-1990 arası %1,3 olan işsizlik oranı bu dönemde %12'ye fırladı ve o zamandan beri yüksek seyrediyor. Bugün %9 civarında ki bu AB'deki en yüksek oranlardan biri.
%12 işsizlik, İsveç için çok yüksek bir oran bu.
Başka? İkincisi, istihdam koruma yasasının zayıflatılması. 1990'larda başlayan ve 2000'lerde devam eden adımlarla yapıldı bu. Düşünün ki 1990'larda İsveç, OECD ülkeleri içinde geçici çalışmayla ilgili en katı düzenlemelerden bazılarına sahipti. Ama 2010'lara gelindiğinde geçici işçiler için OECD'deki en zayıf korumalardan birine sahip hale geldi. Yani iş güvencesi ciddi şekilde aşındırıldı.
Yani hem işsizlik arttı hem de işini korumak zorlaştı. Peki başka etkili politika değişikliği oldu mu?
Üçüncüsü, işsizlik sigortasındaki değişiklikler. Bu da çok önemli. İsveç'te Gent sistemi denilen bir yapı var. İşsizlik fonları sendikalar tarafından yönetiliyor, tabii büyük ölçüde devlet tarafından finanse ediliyor. Bu durum işsizlik sigortasıyla sendika üyeliği arasında güçlü bir bağ kuruyor.
Ancak 2000'lerdeki sağcı hükümet, işsizliğin yüksek olduğu sektörlerde, ki bunlar genellikle işçi sınıfının yoğun olduğu sektörler, sigorta primlerini fahiş şekilde artırdı. Bunun sonucunda ne oldu? Birçok işçi hem sigortadan hem de dolayısıyla sendika üyeliğinden ayrılmak zorunda kaldı. Bu hem yapısal hem de kolektif güç kaynaklarını aynı anda zayıflatan bir hamleydi.
Bu prim artışının sendikalaşma oranlarına etkisi ne oldu peki? Rakamlar var mı?
Evet, etkisi çok net. İşçi sınıfında sendikalaşma oranı 1990'larda %85 gibi çok yüksek bir seviyedeyken bugün %55'e kadar düşmüş durumda. Orta sınıfta ise durum daha farklı. Orada sendikalaşma %74 ile daha istikrarlı kalmış. Aradaki fark yine açılmış yani.
Ve tabii tüm bu süreçte işçi sınıfının geleneksel temsilcisi olarak görülen Sosyal Demokrat Parti'nin kendi içindeki değişim. Kaynak bu konuda ne diyor? Parti neden kendi tabanından uzaklaşmış görünüyor?
Kaynağa göre işçi sınıfının kolektif güç kaynaklarının zayıflamasının bir diğer kritik boyutu da tam olarak bu. Sosyal Demokrat Parti'nin kendisindeki değişim. Parti, 1990'lardan itibaren daha neoliberal bir çizgiye kaydı ve bu durum partinin geleneksel tabanının önemli bir kısmını kendinden uzaklaştırdı. Özellikle 2006 seçim yenilgisi sonrası yapılan parti içi analiz çok ilginç. Analizin vardığı sonuç şu olmuş, yenilginin nedeni orta sınıfa yeterince odaklanılmamasıymış.
Gerçekten mi? Yani çözüm olarak işçi sınıfına değil, orta sınıfa daha fazla yönelmeyi mi seçmişler?
Aynen öyle. Parti, sermaye ve orta sınıf meselelerine öncelik verme kararı almış. Hatta kaynak işçi sınıfının küçülen ve yakında yok olacak bir grup olarak görüldüğünü belirtiyor. 2010'daki yenilgiden sonra da benzer bir yaklaşımın tekrarlandığı ifade ediliyor.
O zaman kaynağın vardığı sonuç çok net olmalı.
Evet, çok net ve çarpıcı bir şekilde ifade ediyor. Hem söylemde hem de politikalarda sosyal demokratlar işçi sınıfını terk etti ve sonuç olarak işçi sınıfı da onları terk etti. Rakamlar da bunu acı bir şekilde doğruluyor. 1994'te işçi sınıfının %70'i sosyal demokratlara oy verirken 2022'de bu oran sadece %35'e düşmüş. Yarı yarıya bir düşüş.
Yarı yarıya. Bu inanılmaz bir kopuş. Yani bu analiz İsveç örneği üzerinden aslında daha genel bir duruma, belki de birçok Batı ülkesinde gördüğümüz bir eğilime işaret ediyor. Yani sol veya merkez sol partilerle geleneksel işçi sınıfı tabanları arasındaki bağların zayıflaması.
Kesinlikle. Kaynağın vurguladığı gibi İsveç'in sosyal sözleşmesinin bu şekilde çözülmesi hem bir uyarı niteliğinde hem de bize bazı dersler sunuyor.
İşçi sınıfıyla onları geleneksel olarak temsil eden partilerin yolları neden ayrıldı? Bunu anlamamıza yardımcı olabilir. Belki de daha önemlisi, bu eğilimin nasıl tersine çevrilebileceğine dair ipuçları da verebilir. İşçi güç kaynaklarının zayıflaması, uygulanan ekonomi politikaları ve bunun sonucunda ortaya çıkan siyasi yabancılaşma arasındaki o karmaşık ilişkiyi gözler önüne seriyor.
O zaman toparlayacak olursak, bugün ele aldığımız kaynak, İsveç'in o bildiğimiz parlak imajının aksine giderek artan ve derinleşen bir eşitsizlik sorunuyla karşı karşıya olduğunu ortaya koydu. Özellikle işçi sınıfının reel ücretler ve iş güvencesi açısından nasıl sistematik olarak geride kaldığını gördük. Sendikalar gibi kolektif güç kaynaklarının nasıl zayıfladığını, bunda istihdam koruma yasalarının gevşetilmesi, işsizlik sigortası değişiklikleri gibi politikaların rolünü anladık ve belki de en çarpıcısı Sosyal Demokrat Parti'nin stratejik olarak işçi sınıfından uzaklaşmasının bu kopuştaki payını ve bunun oy verme davranışlarına yansımasını inceledik.
Ve bu sadece İsveç'le ilgili uzak bir hikaye değil aslında. Sizin için neden önemli olabilir? Çünkü bu durum pek çok gelişmiş ekonomide gördüğümüz daha geniş eğilimleri yansıtıyor. Sınıfsal ayrışmaların derinleşmesi, siyasi temsil mekanizmalarındaki krizler, uygulanan ekonomi politikalarının toplumun farklı kesimleri üzerindeki çok farklı, hatta çoğu zaman adaletsiz etkileri. Bu analiz, belki de sizin yaşadığınız ülkede benzer dinamiklerin nasıl işlediğini, hangi güç dengelerinin devrede olduğunu düşünmek için bir başlangıç noktası sunabilir.
O zaman kaynaktan yola çıkarak akılda kalıcı bir soruyla bitirelim. Bu analize göre işçi sınıfının desteğini bu kadar büyük ölçüde kaybeden bir siyasi hareket, mesela İsveç Sosyal Demokratları ya da benzer durumdaki başka partiler, bu desteği yeniden kazanmak için temelde neyi değiştirmeli? Sadece uyguladığı politikaları mı, yoksa temsil ettiğini iddia ettiği değerleri, öncelik verdiği kesimleri ve belki de temel siyasi duruşunu mu? Bu sadece politikacıların değil, hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru belki de.